Ah, oh çok şükür geldin. Çok şükür.
Bırak ben geldim gelmesine de. Bu niye geldi? Kadının burada ne işi var?
Anlatırım anlatırım da. Ya niye almışlar seni içeri, ne olmuş?
Ya bir tane yanlış anlaşılma işte. Boş ver şimdi beni. Burada ne oluyor? Konu ne Firdevs? Anlat.
Anlatırım anlatırım da. Önce sen bana bir bir anlatacaksın Nevzat Efendi. Konuşacaklarımız çok. Yürü bakalım.
Nevzat'ı sen mi şikayet ettin?
Evet, ben şikayet ettim. Seni de edecektim. Ama seni düşündüğüm için değil. Çocukları düşündüğüm için. Hiç ağlama Seher. Bunları yapmadan önce düşünecektin.
Ziya ben çok pişmanım. Ziya ben çok pişmanım.
Seher çekil!
Gerçekten çok pişmanım. Ben kendimde değildim. Seni kaybetmekten, çocukları kaybetmekten çok korktum. Sen beni tanıyorsun, ben böyle bir insan değilim.
Ben seni tanıyamamışım Seher. Seni tanıyamamışım. Benim tanıdığım Seher çoktan gitmişti. Benim haberim olmamış.
Evet çok haksızım. Bunu savunulacak bir yeri yok. Farkındayım. Ama lütfen benden vazgeçme. Tamam eskisi gibi olmaz ama.
Çekilir misin Seher? Seher çekil şuradan!
Ziya!
Çekil şuradan!
Bunun savunulacak bir tarafı yok ama lütfen beni bırakma. Lütfen. Ben sensiz nefes alamam. Biliyorum eskisi gibi olmaz ama boşanma benden. Ailemiz adına. Lütfen bir arada olalım.
Seher çekil şuradan.
En azından çocuklarımızın adına söylüyorum sana bunu.
Çekilir misin?
Onların yüzüne nasıl bakarım ben?
Edebinle susup oturacaksın. Eğer çocuklarından ayrılmak istemiyorsan çeneni kapatacaksın.
Peki ya sen?
Ben yokum artık Seher. Ben artık burada duramam. Artık sana karşı ne sevgim ne saygım var. Nevzat ve ikiniz ayağınızı denk alın. Hayat boyu yapmadığım şeyleri bana yaptırtmayın. Yoksa çocuklarını da kaybedersin. Şimdi çekil.
Beste hala gelmedi bunlar.
Anneciğim aradım az önce konuştum, geliyorlar, yoldalar.
Sen neredeydin?
Hatice ile konuştum.
Sebep?
Yani onun da yaşadıkları zor değil mi?
Ay merak etme, o kendi yaşadıklarına üzülmüyordur. Şimdi Aslı sağ salim gelecek ya, ona üzülüyordur o.
Zaten onun için konuşmak istedim. Yani bu işin içinde bir parmağı var mı yok mu diye ama...
Ha Beste, öldüreceksin beni. O Seher'in yeğeni. Onun eğitiminden geçmiş. Hiç de masum değiller. Baksana ben burada kızımın derdindeyim. Seher'in bana yaptıkları.
Ne yaptı sana, bir şey mi yaptı?
Ay bir şey yapmadı. Bak sana şunu söylüyorum. Aslı geldikten sonra eğer sana bir şey yaparlarsa sakın geri adım atma. Öyle dimdik duracaksın.
Tamam anne.
Bizim çocuğumuz o. Haklı sebeplerimiz var bizim burada kalmak için.
Tamam yapacağım canım, merak etme.
Yani lütfen rica ediyorum.
Ne diyorsun sen Firdevs?
Ya Allah'tan Aslı iyi çok şükür.
Vay şerefsiz. Demek benim kızımı kullandı bu iş için.
Nevzat Efendi, ben size dedim. Bu çocukta bir şey var dedim.
Ama eğer benim kızıma bir şey yapmış olsaydı yemin ederim ellerimle öldürdüm onu, katil olurdum.
Nevzat, seni niye aldılar içeri?
Ha? Yok bir şey ya, yanlış anlaşılma.
Neyi anlamışlar da almışlar Nevzat?
Ya Firdevs Allah'ını seversen sorgudan çıktım, şimdi sen burada sorguya çekiyorsun.